Uğur Takı Tatlı'dan selamlar, günaydınlar. Sabahın ilk saatlerinde imzalı kart avına devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak?
Uğur abi bu nasıl bak?
Çıkacak, çıkacak. İmzalı kart çıkacak.
Bırak kesebilir.
Ben böyle bak.
Ba öyle de açılabiliyor zaten.
Aç bakayım.
Ver makası.
Makasa bile gerek yok. Bak açtı çocuk. <laughs> O makası değiştirme zamanın geldi.
Ha, tamam kesti biraz. Sal.
Demek ki.
Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor Uğur Takı Tatlı'da.
100 lira ver açar. Keser. <laughs>
Şimdi
Evet geliyor. Direkt imzasız geldi ya.
dur bir dakika böyle tutalım.
Yanlış yerden açtı. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen nereden biliyorsun Uğur abi?
Dördüncü de hologram gelince çoğunlukla şey geliyor.
Ne geldi?
E, İmzalı geliyor.
Hologram geldi. İmzalı ne?
Dördüncü, dördüncü değil.
Ha bunda.
He, bundan.
Anlıyorum. Uğur Takı Tatlı.
Bu taraftan açtığım zaman öyle oluyor. Evet şimdi bir daha açıyoruz. Bu sefer gelmeli. Dün 3 tane Icardi'nin şeyi geldi ya.
Gel.
Icardi imzalı geldi.
Uğur abi şöyle tutuyorum.
Öbür taraftan. He, bu taraftan.
Şunu çıkartıyorum.
1, 2, 3, 4 gelmedi yine.
Püh.
<laughs> Bugün şanssız gündeyiz.
Bir tane daha.
Evet, bir tane daha patlatıyoruz.
Sonra ben açayım. Uğur Takı Tatlı'da e,
Makassız aç bakalım. Belki makassız açarsa uğurlu gelir.
Uğur abi açtık buraya.
Açtık yine. <laughs> Makar uğursuz belki. <laughs>
Şimdi bundan da çıkmazsa Uğur abi e, dö-
1, 2, 3, 4, 5. Gelmedi ya.
ya Uğur abi.
Bugün çok şanssızsın. Uğur Takı Tatlı'ya gelin. imzalı kartı.
Tamam bir tane daha alıyor.
Aha bir tane daha geliyor. <laughs>
Uğur abi bunda da çıkmaz param bitti zaten.
Bütün parayı niye veriyorsun?
Al Uğur abicim.
Muslera'yı alabilir miyim?
Çok thank you very much.
Tamam makas açacağım.
Makassız aç bu sefer.
Ben makaslı tekte açarım.
Tamam bunu aldım.
Bence makassız inanıyorum ben açıcı geleceğine.
Bekle.
Gel ki belki gelebilir.
Heh, heh öyle. Evet öyle.
Açayım mı?
Sinirlendim. Uğur abi ağzımı açabilir mi?
Erdem açayım mı?
Aç.
Dur bırak aç.
Ya bırak.
Bugün açacaktı.
İnşallah.
<laughs> Evet geliyor. Bu sefer geliyor.
Çıkmazsa kazıklandık. Uğur Takı Tatlı'da.
Benim ne suçum var?
Ay onun suçu yok.
İçinden kart çıkıyor Allah Allah. Sanki ben imzalayıp koyuyorum.
Varla söyle söylüyor abi.
Ben öyle söyledim. Bir dalga geçtim ben bir keresinde. Dedim ki yine gelmedi.
Tamamdır.
Bir keresinde dedim ki e, bu imzaları kim atıyor dedi. Ben dedim ki imzaları ben dedim e, akşam eve götürüyorum dedim. İmzalıyorum sabahleyin getir paketleri ambalajlayıp getiriyorum. E, paketler o kadar zor açılıyor. Nasıl bir düşünceydi ki inandı buna? Na, inanmış olabilir mi? Yani o kadar sen bile zor açıyorsun görüyorsun değil mi?
Bugün Uğur Takı Tatlı'da bugün bir bok çıkmadı. Uğur abiye
<laughs> Uğur Takı Tatlı'ya ilk imzalı kart için koşu koşu gelin. Evet Uğur Takı Tatlı'da imzalı kart avına devam ediyoruz. Galatasaray'dan ne çıkacak bakalım.
Aç.
Geliyor. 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 Evet bu taraftan başlıyor. Öbür taraftan. Bakalım ne çıkacak. 1 2 3 4 5. Aa bugün çıkmadı. Bu Muslera mı bu? Aa Muslera'nın hologramlısı çıktı bak. İmzalı çıkmadı maalesef. İmzalı kart avına devam ediyoruz. Evet. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Geliyor. Bugün açarsa gelecek. Evet açtı. <laughs> Öbür taraftan. Heh. Bir, iki, üç, dört. Hadi be bugün de gelmedi. Dört de hologram çıkınca öbürküsünde imzalı çıkıyor. <laughs> Uğur Taki Tattoo'da imzalı kart avına devam. Evet bir tane daha geliyor. Mutlaka gelecek bak bunu hissediyorum. Üçüncü de mutlaka gelir diye düşünüyorum. Bir, iki, üç, dört. Hadi be. Ama kim geldi bu? Icardi geldi. Yo Icardi değil Lucas'mış. Bugün şanssız gündesin.